Trendyol Süper Lig'in otuzuncu haftasında Trabzonspor kendi sahasında Fenerbahçe'yi konuk edecek. Bu karşılaşma öncesi taraftarlara skor tahminlerini sorduk. Cevabı gelin hep birlikte izleyelim.
bir sıfır alalım, bizim olsun yeter. Daha da olsun, bizim için daha mutlu oluruz.
iki sıfır alırız gibime geliyor.
Ben bir bir biteceğini düşünüyorum maçın.
Maçı çok rahat alırız ya iki sıfır ya üç sıfır.
Bence ilk golü Fenerbahçe atar. Ondan sonra zaten biz de üç gol atarız. Maçı alırız. Bu arada Almanya'dan geliyor. Ben Fransa'dan, kuzenim Fransa'dan. Amcamın oğlu da Sakarya'dan geliyor.
Bence Trabzonspor iki bir yener.
Trabzon kazanır. üç bir. Kazanmamız lazım yani. Fenerbahçe bizim özel bir rakibimiz.
Yani inşallah kazanır ama bilmiyorum. Beraber de bitebilir. bir bir bitebilir yani.
iki sıfır Trabzonspor alır.
bir sıfır olsun bizim olsun. Sıkıntı yok. iki yüz iki tane atarız herhalde. Ben öyle düşünüyorum valla. İstanbul'dan geldik maça. iki sıfır alırız maçı inşallah.
Yani iki bir alırız gibi geliyor bana. İnşallah umuyorum alırız yani.
üç sıfır alırız. Çok rahat bir maç olur bizim için. Fenerbahçe'yi şampiyonluktan ederiz.
iki bir Trabzon alır ya bence.
üç bir Trabzon.
iki bir biter.
Kim alır maçı?
Biz alırız.
Trabzonspor.
Evet.
üç bir bizim olur. Trabzonspor'un. Trezeguet atar. Pepe atar. Bir tane de sürpriz olacak. Defanstan biri atacak bence. Kornerlerden. üç bir bizim maç.
iki bir Trabzon alır.
üç bir.
Kim alır maçı?
Biz.
iki sıfır biter. Trabzon galip gelir. Biz biliyorsunuz Fenerbahçe ile yıllardır bir çekişmezliğimiz var. İnşallah yarın da bu sonucu güzel bir galibiyetle kutlarız. Bütün Trabzon seyircisine sağduyulu olmasını tavsiye ederim.
Trabzon yenecek, ben güveniyorum. Maç skor tahmininde sorarsam bence dört sıfır yeneceğiz diye düşünüyorum. Hava çünkü çok güzel görünüyor. Yarın güneşler bizim için de olacak.
iki sıfır diye tahmin ediyorum ben.
Kim alır maçı?
Biz almamız lazım.
Büyük ihtimalle berabere kalır. sıfır sıfır.
Ben iki bir derim Trabzon için.
iki bir biter herhalde.
Kim alır maçı?
Trabzon.
bir sıfır olsun bizim olsun.
Trabzon yenecek üç sıfır.
iki sıfır alırız diye düşünüyorum.
Trabzonspor.
Evet.
Trabzonspor şu an revaçta değil ama e, Fener'e gelince biliyorsunuz çok farklı e, oyun tarzına bürünüyorlar. iki sıfır alır diye düşünüyorum.
bir sıfır diyorum. Yani bir sıfır derken yeneceğiz demek anlamında söylüyorum yani. Biz böyle büyük takımlarla güzel oynuyoruz yani. Onu en iyi bilenlerden biri Fenerbahçe'dir.
Vallahi ben isterim ki Trabzonspor alsın üç sıfır, dört sıfır.
iki bir biter.
Kim alır maçı?
Trabzonspor alır ya.
Ben şöyle diyorum, maç sonucu iki sıfır veyahut da iki bir Trabzonspor alacak.
sıfır Trabzon alır. Pepe, Trezeguet.
iki sıfır alırız.
Maç sonucu muhtemelen berabere biter.
bir sıfır Trabzonspor yenecek.
altmış bir saat nokta com. Dünya Trabzon ve Trabzonspor'u bu siteden takip ediyor. Türkiye'nin en çok okunan yerel haber sitesi altmış bir saat nokta com, Trabzon'un dünyaya açılan sayfası.